Evet, ben yayınımıza katılan tüm vatandaşlarımı saygıyla selamlıyorum. Bugün ulusal egemenliğimizi dünyaya duyurduğumuz günün 100. yılındayız. Yani Cumhuriyetimiz bir anlamda 100. yılını doldurdu. Biliyorsunuz bugünün önemi şu: Türkiye Büyük Millet Meclisi kurularak Mustafa Kemal Atatürk egemenliğin kayıtsız şartsız millete ait olduğunu bütün dünyaya ilan etmiş oldu. Sonrasında da 23 Nisan'ı ulusal egemenlikle birlikte çocuk bayramı olarak ilan etti. Bu ne demek? Geleceğimizi çocuklarımıza bırakıyorum. Ben egemenliği kayıtsız şartsız millete veriyorum. Bunun teminatı olarak da çocuklarımızı görüyorum geleceğimiz olarak mesajı. O anlamda da çok önemli. 99. yılı geçen yıl Bolu'da coşkuyla kutlamıştık. Ama biliyorsunuz bu korona virüs tedbirleri sebebiyle bu yıl yoğun katılımlı programlar yapamıyoruz. Ama ben buradan söz veriyorum tüm Bolu halkına. 101. yılda inşallah coşkuyla kutlayamadığımız 100. yılı da kutlayacağız hep birlikte. Tabii bugün ait bir geleneğimiz var. Bunu fiili olarak yapamıyoruz ama yine bu video konferans aracılığıyla bunu gerçekleştireceğiz. Her yıl çocuk başkanlarımıza koltuğumuzu bırakırdık belediye başkanları olarak. Onlar 23 Nisan sebebiyle nasıl başkanlık yapacaklarını halka gösteriyorlardı. Bu yıl bunu video konferans aracılığıyla yapacağız. Bugün tabii iki başkanımız olacak. Bir çok güzel bir hanımefendi Zeynep Ecem, çok yakışıklı bir beyefendi, çok şık Emre kardeşimiz. Birazdan ben başkanlık görevini kendilerine bırakacağım. Bize bir istişare yapacaklar belediyenin çalışmalarıyla ilgili. Doğru mu? Sayın başkanlar.
Doğru. Doğru.
Hazır mısınız? Bak müdürler hazır. Siz de hazırsanız.
Hazırız.
Ben çayımı söyleyeceğim.
Hazırız.
Keyifle sizin nasıl başkanlık yaptığınızı göreceğim. Bak bu önemli. Ben Mengen'de çocuk başkanı olmuştum. Çocuk belediye başkanı.
Büyüyünce de <laughs> normal başkan da oldum. Belki sizlerden biri de ileride bu görevi bizlerden alacaklar.
İnşallah.
Tamam mı? Hazır mıyız?
İnşallah.
Müdürlerimiz de hazır mı? O zaman ben belediye başkanlığı görevini Zeynep Ecem'le Emre kardeşime bırakıyorum resmen.
Hazırız başkanım.
Bundan sonra yetki sizde, sorumluluk sizde. Hadi bakalım.
Bolu Belediye Başkanı Sayın Tanju Özcan'a teşekkür ederim. Adım Emre Boz. 10 yaşındayım. Sakarya Ortaokulu 5A sınıfı öğrencisiyim. Öncelikle Bolu'da bulunan tüm çocuklar adına buradayım. Bu yüzden çok mutlu ve gururluyum. Temsil ettiğim tüm çocuklar adına Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluşunun 100. yılında Atatürk tarafından bize armağan edilen Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyorum.
Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan'a teşekkür ediyorum. Adım Zeynep Ece Şen, 10 yaşındayım, 4. sınıf öğrencisiyim. 23 Nisan bayramınız kutlu olsun.
İşe başlayalım. Zabıta Müdürüm. Zabıta Müdürlüğü olarak Covid-19 tedbirleri kapsamında çalışmalarınız ne durumda?
Sayın Başkanım, öncelikle 23 Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramınızı ve 100. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin 100. Yıl dönümünü kutluyorum. Biz Zabıta Müdürlüğü olarak koronavirüsle ilgili çalışmaları yoğun bir şekilde devam etmek. Bizim Bolu Valiliği İl Umumi Hıfzıssıhha Meclisi'nce alınan kararlar, belediyemizce alınan kararlar gereği ivedilikle uygulanmaktadır. Kafe, kıraathane, bar, eğlence merkezi, çay bahçesi, hamam, spor salonları, berberler, yani halkımızın yoğunlukla bulunabileceği iş yerleri ikinci bir emre kadar kapatılmıştır. Caddelerde sosyal mesafeyi koruyoruz. Halkımızın, vatandaşlarımıza maske dağıtıyoruz, kolonya dağıtıyoruz. 65 yaş üzeri vatandaşlarımızın, 20 yaş altı kardeşlerimiz sokağa çıkması yasak biliyorsunuz. Bu yüzden biz ihtiyaçlarını elimizden geldiğince gideriyoruz. Belediye olarak, zabıta müdürlüğü olarak çalışmalarımız son hızla devam etmektedir. Tabii bu bağlamda pazar yerlerini kontrol altına aldık. İş yerlerini kontrol altına aldık. Ayrıca fahiş fiyat, bu işte fahiş fiyat uygulaması olabiliyor. Özellikle kolonya, ıslak mendil, Fiyatlar oluşmaktaydı. Gıda maddeleri tabii aynı durum geçerli. Onlara da Ticaret İl Müdürlüğü ile bizim ekiple müdahale etmekteyiz. İzzet Baysal Caddesi, vesaire bu gibi yerlerde sosyal mesafeyi de sağlıyoruz efendim.
Teşekkürler cevabınız için.
Ben teşekkür ederim.
İyi çalışmalar.
Sizlere iyi çalışmalar, hayırlı olsun.
Teşekkürler. Temizlik İşleri Müdürüm, temizlik işleri olarak siz de zor bir süreçten geçiyorsunuz. Çalışanların morali ve motivasyonu nasıl?
Sayın Başkanım, öncelikle 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı sizlerin ve bütün Bolu'daki çocukların, herkesin kutluyorum.
Teşekkürler.
Temizlik İşleri Müdürlüğü olarak her gün sıfırdan başlamak zorunda olduğumuz ve 7/24 çalıştığımız bir işle uğraşıyoruz. Bu koronavirüsü nedeniyle de evet bizlere daha fazla yük düştü. Burada bizim ve çalışanlarımızın düşüncesi şu yönde. Bu güzel şehrimizi paylaştığımız vatandaşlarımızın sağlığı ve çevre hijyeni için çalışanlarımız kendi sağlığından önce Bolu'nun sağlığını düşünerek bütün fedakarlıkla çalışmakta. Bu nedenden dolayı gerçekten ciddi bir özveri gösteriyorlar. Yıllık izinlerini iptal ettiler. Sadece zaruri şartlar altında izin alıyorlar. Yani biz Bolu'nun sağlığı için yine aynı şekilde çalışmalarımıza hatta daha özen göstererek devam ediyoruz. Buna ilave olarak koronavirüsünün etkisini azaltmak ve çevre sağlığını korumak için özel dezenfektan kullanarak yıkama programlarımızı arttırdık. Bolu'muzu sokak sokak yıkayarak da bu virüsten korumaya çalışıyoruz.
Cevabınız için teşekkürler.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim Sayın Başkanım.
Fen İşleri Müdürüm, şehrimizdeki bisiklet yolları ile ilgili çalışmalar ne durumda?
Sayın Başkanım, öncelikle Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınızı canı gönülden kutluyorum. Tüm ülkemizdeki çocukların.
Teşekkürler.
Bisiklet yoluyla ilgili çalışmalarımız şu anda 7500 metrelik bir planlamamız var. Bu sene inşallah hepsini tamamlayacağız. Toplamda da 38.000 metreye çıkacak Bolu'da bisiklet yolları.
Cevabınız için teşekkürler.
Ben teşekkür ederim Sayın Başkanım.
Park Bahçeler Müdürü Aylin Aydın Müdürü. Bu yıl kaç tane park açma hedefimiz var?
Öncelikle Başkanım 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı tüm çocukların kutluyorum. Bu sene 2020 yılında planladığımız park çalışmalarına tüm hızıyla devam ediyoruz. Biz bu zor süreci atlattıktan sonra spor alanları, oyun alanları ve yeşil alanlar olmak üzere toplam 33 parkı hizmete açmayı planlıyoruz.
Teşekkür ederim. Ve ben bu 33 parktan bir tanesinin adını 23 Nisan Ulusal Egemenlik Parkı olmasını istiyorum.
Talimatınız alınmıştır başkanım. Bir parkımızın adı 23 Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Parkı olacaktır.
Bir de benim birkaç tane isteğim var. Bazı çocuklar için bu. Mesela paten kaymayı seven kişiler var. Mesela ben gibi. Onlar için paten pisti istiyorum. Böyle seviyesi olmasını istiyorum. Yeni başlayanlar için kolay bir bölüm. Sonra kolay, orta, zor diye gitmesini istiyorum.
Talimatınız alınmıştır başkanım. Uygun bir paten pisti yapılacaktır.
Bir de yapılacak bir basketbol sahası vardı. Onun tamamlanmasını istiyorum.
Peki başkanım, onu da tamamlayacağız en kısa zamanda.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Kültür ve Sosyal İşler Müdürü Güler Mert. Müdürüm.
Buyurun başkanım.
Bu çok önemli. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının 100. yıl dönümünü kutluyoruz. Covid-19 hastalığı nedeniyle bu yıl okullarımızda değiliz. Evlerimizdeyiz. Ve normal süreçte okullarda program gibi etkinlikler hazırlamak çok kolaydır ama herkes kendi evinde olduğu için bu daha da zorlaşıyor. Bu coşkuyu insanlara yaşatmak için çaba sarf etmemiz lazım. Ve siz bu coşkuyu yaşatmak için insanlara ne yaptınız? Duyurdunuz mu?
Evet, biz bugün sabah zabıta ekiplerimiz, itfaiye personelimizle birlikte takım arkadaşlarımla başkanım sabah araçlarımızı süsledik. Belediye başkanımızın hediyelerini çocuklar dışarıya çıkamadığı için ayaklarına kadar götürdük. 23 Nisan şarkılarıyla hep birlikte bu coşkuyu sokaklarda marşlarımızı seslendirerek çocukların ayaklarına giderek onlara başkanımızın adına hazırladığımız hediyelerimizi sunarak 23 Nisan Ulusal Egemen Çocuk Bayramı'nı tüm dünya çocuklarına armağan edilmiş bu bayramı büyük bir coşkuyla kutlamaya devam ediyoruz. Şu an takım arkadaşlarım sahada D100 Karayolu'nun kuzey kısmını ve güney kısmı olmak üzere 20 kişilik bir grup ve çizgi film kahramanlarımızla, tabii çocuklar sokağa çıkamıyor. Balkonlardan bize bayraklarıyla el sallayarak ve marşlarımıza eşlik ederek bu coşkuyu hep birlikte yaşamaya devam ediyoruz. Sabah ben de gruptaydım. Devam ediyoruz kutlamalarımıza. İnşallah 101. yılında milli egemenliğimizin kuruluşunun daha coşkuyla kutlayacağız. Bu sene tabii ki bu hastalık bizi olsun, biz kutlamalara devam ediyoruz. Bu coşku çünkü bitmeyecek. Çocuklarımıza da emanet edilmiş bu coşkuyu ömrümüzün sonuna kadar sürdürmeye devam edeceğiz başkanım. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Ve son bir şey demek istiyorum. 100 yıl önce bize bu bayramı armağan eden Atatürk'e bir kez daha teşekkür etmek istiyorum.
Evet. Ben de hiçbir dünya çocuklarının bayramı yok. Bizim büyük önderimiz, büyük liderimiz bize bu bayramı çocuklarımıza armağan etmiş. Bütün dünya çocukları eminim ki bizi böyle hayran kalıyorlar. İnşallah bu coşkuyu ilelebet devam ettireceğiz.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim başkanım.
Ben de bir ekleme yapmak istiyorum. Bolu Belediyesi önünde çok beton var. Biraz yeşillik, biraz ağaç olması gerekiyor orada. Değil mi Zeynep Başkan?
Evet.
Evet.
Yeşillendirme çalışmalarına başlayacağız. Projelerimiz hazır. Daha yeşil, daha ağaçları bol bir Bolu Meydanı göreceksiniz.
Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Benim bir talebim daha vardı. Sakarya Ortaokulu'nun oyun ve spor alanının çok yetersiz olduğunu düşünüyorum. Bununla ilgili elimizden geleni yapalım.
Elbette başkanım, talimatınız alınmıştır. Biz çocuklarımızın hepsinin spora yönelmesini çok istiyoruz. iPad, tabletlerden uzak durup her çocuğumuzun bir spor dalıyla uğraşmasını istiyoruz. Bu yönde de çalışmalarımız çok yoğun. Bu konuda da okulumuza yardımcı olacağız.
Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Nasıl sayın başkanlar? Kolay mı bu iş? Zor mu?
Soru sormak çok kolay.
Evet, bence de.
Ama bir de şimdi talimatı verince yapılmayınca çok üzülüyorsunuz o zaman da.
Evet, o da doğru.
Bak işte bugün nerede başkan yardımcıları? Bak ben görevimin başındayım. Sizler görevinizin başındasınız. Müdürler görevinin başında. Nerede bu başkan yardımcıları?
Bir tanesi göründü çıktı.
Bana yardımcı olmaları gerekmiyor mu?
Evet.
Evet.
Siz de hiç sormadınız nerede bu şeyler başkan yardımcıları diye. <laughs> Sizi çok seviyoruz sevgili çocuklar. Çok da başarılıydınız bence. Azıcık heyecanlandınız gibi ama inşallah yolunuz bahtınız açık olur.
Evet, biraz.
Sizi de çok önemli mevkilerde görürüz önümüzdeki yıllarda.
İnşallah.
İnşallah. Bir şey diyebilir miyim?
Tabii hala başkan sensin diyebilirsin.
2 saat sonra Feridun Başkan'ı makamımda görmek istiyorum.
Niye 2 saat? 10 dakika sonra görmek istiyorum ben.
Hemen gelsin.
Herhalde Feridun Bey yayını takip ediyordur. Evet, sizin başka bir talimatınız var mı Emre Bey?
Benim başka bir talimatım yok. Teşekkür ederim.
Biz de size çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Tekrar bayramımız kutlu olsun. İnşallah şu Covid salgını bitince de o zaman belediye başkanlığı makamında da sizlere bir ikramda bulunmak isteriz.
Teşekkürler. Bütün Bolu halkının 23 Nisan bayramı kutlu olsun.
Evet. O zaman bana görevi geri iade ediyor musunuz?
Bilmem, düşüneceğim.
Hayır.
<laughs>
Ben vermiyorum.
Tamam o zaman ben gidiyorum eve. <laughs>
Merak etmeyin, o iş bizde.
Artık şey yaparım ben de.
Bin imzaları ben atarım.
Eski başkana sordum neredesin diye. Ben de yayladaymış. Onun yanına kadar gideyim bari.
Olur, ben de imzaları atarım.
<laughs> Soru sorduğunuz müdürler size bağlı değil mi şimdi? Öyle bir iş bölümü yapmış gibisiniz.
Evet.
<laughs> Evet, çok teşekkür ediyorum. Bana görevi iade ettiğinizde ben hızlı bir şekilde tekrar gelirim belediyeye.
Tamam.
<laughs> Tamam.
Tamam.
Hadi kendinize iyi bakın. Çok teşekkür ederiz.
Size görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Umarım sizin için de güzel bir gün olmuştur. Müdürlerimize de teşekkür ediyorum ben.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz başkanım.
Anlamadım.
Başkanım.
Müdür bey o nasıl oturuş zaten? <laughs> İhtişamlı bir adamsın tamam da. <laughs> Yani, evet.
Yok başkanım, görünmek için yapıyoruz.
Evet. Ben çok teşekkür ediyorum. Dedikleri gibi görevi bana verinceye kadar görev bugün onlarda. Evet, kendinize iyi bakın.
Yeah.